Bir diğer başlığımız enzimler. Enzimler biyolojik katalizördür. Protein yapılıdır. Aktivasyon enerjisini düşürürler. Aktivasyon enerjisini düşürmeleri şu demek. Bir reaksiyon için örneğin yüz A T P gerekiyorsa enzim molekülü bunu on A T P'ye kadar indirip tasarruf sağlıyorsunuz. Fakat şunu unutmayacağız. Enzimler hiçbir zaman reaksiyonu başlatmaz ya da reaksiyonu bitirmez. Var olan bir reaksiyonu hızlandırır. Tekrar tekrar kullanılabilir. Etki ettikleri bölgeye substrat denir ve enzimler substrata özgüdür. Reaksiyondan değişmeden çıkarlar. Burada bakın örnek verdik. A, B substrat, D ürününe dönüşmüş. Reaksiyondan değişmeden çıkan bir C molekülümüz var. O zaman diyeceğiz ki C burada enzim. Ee, bazıları hücre dışında çalışabilir. Bunlara örnek verecek olursak e, sindirim sisteminden hatırlarsanız ağız, mide, ince bağırsak kanal olarak geçer ve bunlar hücre dışıdır. Sindirim bizde burada gerçekleştirdiği, gerçekleştirildiği için enzimlerimizi burada kullanıyoruz. Ya da saprofit olan canlıların e, hücre dışı sindirim yaptığını biliyoruz. Genellikle tersinir çalışırlar. Tersinir çalışmak ne demek? E, aynı enzimin reaksiyonu hem yapması hem de yıkması demek. Enzimlerin sentezinde bir genden faydalanıyoruz. Gen aktif olan e, bölgesiyle bir protein sentezi yap, yapılmasını sağlıyor. Bu protein yapılı enzimin ismi apoenzim. Fakat apoenzim aktif değil. E, e, aktif olmayan enzimler sonuna jen eki almalıdır. Benim bu enzimi aktifleştirmem için ona bir kofaktör vermem lazım. Kofaktör de yardımcı kısım. Bu yardımcı kısım ya bir mineral ya da bir vitamin. Eğer bu yardımcı kısmın vitamin ise ismi koenzim olarak geçer. Ee, aktif olmayan apoenzimimle yardımcı kısmımı birleştirdiğim zaman aktif bir enzim, bileşik bir enzim oluşturuyorum. Bunun da ismi haloenzimdir. Ee, örnek verdik. Pepsinojen midemizde bulunan bir enzim. E, jen eki var sonunda aktif değil. Hidroklorik asitle yani bir kofaktörle onu aktifleştirip pepsin formuna dönüştürüyoruz ve böylelikle reaksiyona girmeye hazır hale geliyor. Bir apoenzim sadece bir yardımcı kısımla çalışır. Fakat bir yardımcı kısım birden fazla apoenzimle çalışabilir. Şimdi buna bir örnek verelim. Mesela kalsiyum iyonu. Kalsiyum iyonu kanın pıhtılaşmasını sağlayan fibrinojen enzimini aktifleştirirken aynı zamanda kasın kasılmasını sağlayan enzimler için de kofaktördür. Bu da bizim için popüler örneklerden bir tanesi. Enzimle substrat arasında anahtar kilit ilişkisi var. Birbirine tam olarak oturmak zorundalar. Böylelikle yüksek verimli bir reaksiyon gerçekleştirmiş oluyorlar.
Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlere baktığımız zaman ilk faktörümüz su miktarı. Su miktarı ortamda en az yüzde on beş olmalıdır ki enzim çalışabilsin. Sıcaklığa baktığımız zaman e, optimum değer değişebilir. otuz beş derece yazdım ben. E, ama her canlının kendine özgü bir optimum değeri var. Sıcaklıkla ilgili şunu söyleyeceğiz. sıfır santigrat derecede gördüğünüz gibi reaksiyon yok. Fakat burada enzim de bozulmuyor. Ee, eğer enzim bozulsaydı zaten sıcaklık arttıkça reaksiyon hızı devam etmezdi. Reaksiyonun pik yaptığı nokta, yani maksimum olduğu nokta optimum değerdir. Optimum en uygun sıcaklık demek. Reaksiyon hızının maksimum olduğu. elli beş santigrat derecede de reaksiyon artık durmuş. Çünkü enzimimiz bozulmuş durumda. pH'e baktığımız zaman da her enzimin kendine özgü bir pH değeri var çalışacağı. Optimum değeri kendine özgüdür. E, aktivatör miktarına baktığımız zaman reaksiyon hızını arttıran faktörlerdir. Bunları direkt yardımcı kısım olarak düşünebilirsiniz. E, vitamin ya da mineral olabilir. İnhibitör miktarı da e, reaksiyonu yavaşlatan ya da durduran faktörlerdir. Kimdir bunlar? Siyanür ya da karbon monoksit, yani soba gazı olarak düşünebiliriz. Substrat yüzeyi de e, hızla doğru orantılıdır. Yani yüzeyi genişlettikçe hızınız artar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir besini yerken ne kadar çok çiğnerseniz sindirim hızınız o kadar artar. Yani yıkılma potansiyeli o kadar artar. Mesela kıyma burada en ezilmiş olan kuşbaşı ve parça et şeklinde sıralayabiliriz. Substrat miktarına baktığımız zaman da iki tane grafik çizebiliyoruz. Eğer enzim sınırlıysa, substrat sınırsızsa belirli bir süreden sonra ortamdaki enzim miktarı substrata doyduğu için reaksiyon sabitlenir. Yani sonsuza kadar artan bir grafik olamaz. Fakat ortamda enzim ve substratımız sınırsızsa reaksiyon e, doğrusal olarak artar ve böylelikle elde edeceğiniz ürün miktarı da bunun kapasitesinde artmış olur. Şimdi bir soru tipimiz var. Karaciğer sorusu. Ee, karaciğerde deney tüpleri alınır. İşte doğranmış karaciğer, parça karaciğer ve kıyılmış karaciğer konulur. Üzerine de hidrojen peroksit damlatılır ve bunların reaksiyon hızları sorulur. Bu şaşırtmacalı bir soru. Sanki biz zannediyoruz ki hidrojen peroksit enzim, e, karaciğer substrat, aslında tam tersi. Karaciğer içerisinde katalaz enzimi var ve hidrojen peroksiti parçalayarak su ve oksijene çevirir. Doğal olarak ben burada karaciğeri ne kadar ezersem, parçalarsam e, içindeki enzimi o kadar çok ortama yayabileceğim için reaksiyon hızını da arttırmış oluyorum. O yüzden en hızlı reaksiyon üçüncü tüpte, Sonra ikinci tüpte, sonra da birinci tüptedir. Ekstradan size soruda şunu da verebilir. Kaynatılmış ya da haşlanmış bir karaciğer. Zaten fazla sıcaklıkta protein yapı bozulduğu için enzimler de burada bozulacaktır. Bir diğer başlığımız hormonlar. E, hormonları biz endokrin sistemde çok detaylı olarak görüyoruz. Burada sadece genel özelliklerini vereceğiz. Düzenleyici yapıya sahiptir. Protein, amino asit ya da steroid yapılı olabilir. Enerji verici olarak kullanılmazlar ve e, kanla taşınıyorlar. Şimdilik bu kadarı kafi. Vitaminlere geldiğimiz zaman karbon, hidrojen, oksijen, azot, kükürt ve fosfat bulundurabilirler. Enerji verici olarak kullanılmazlar. Sindirilmezler, direkt kana geçebiliyorlar. Fotosentezle üretiliyorlar. Oksijen, sıcak, basınç, asit ve benzeri yapılarda bozuluyorlar. İki grupta incelenirler. Suda eriyen ve yağda eriyen vitaminler. Suda eriyen vitaminler depolanmaz. Fazlası idrarla atılır ve eksikliği çabuk fark edilir. Kimdir bunlar? B vitamini ve C vitamini. B vitamininin eksikliğinde beriberi, pelegra ve unutkanlık gözleniyor. C vitamini eksikliğinde de skorbut gözlenir. Diş eti kanaması. Beriberi ve pelegra deri hastalığıdır. C vitamini sadece bitkiler tarafından üretilir. Yağda eriyen vitaminlere baktığımız zaman depolanabilirler. Eksikliği çabuk fark edilmez ve çabuk onarılamaz. Bunlar kimlerdir? A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitaminidir. A vitamininin eksikliğinde gece körlüğü, diğer bir ismi tavuk karası gözlenir. Ee, karaciğerde provitamin A olarak depolanır. D vitamininin eksikliğinde raşitizm yani kemik erimesi gözlenir. Bu da deride provitamin D olarak depolanıp sonrasından aktifleştiriliyor. E vitaminin eksikliğinde kısırlık, K vitaminin e, eksikliğinde de pıhtılaşma problemleri gözlenir. E, kalın bağırsakta biliyorsunuz ki mutualist bakterilerimiz var bizimle birlikte yaşayan. Onlar bize B ve K vitamini üretiyorlar. Bunu da unutmayalım. Bir diğer başlığımız A T P. A T P bir adenin nükleotiti, beş karbonlu riboz şeker ve üç tane fosfattan oluşur. Yine bazla şeker arasında glikozit, şekerle fosfat arasında ester bağı, fosfatlar arasında da yüksek enerjili fosfat bağları bulunur. İsimlendirilmesini yapacak olursak bazla şekerin toplamı adenozin, bir fosfat eklersem adenozin monofosfat, bir fosfat daha eklersem adenozin difosfat, bir fosfat daha eklersem adenozin trifosfat olarak adlandırılır.
A T P sentezine fosforilasyon, A T P'nin hidrolizine e, defosforilasyon denir. A T P'nin yıkımı, defosforilasyon, yapımı, fosforilasyon. A T P'nin kullanıldığı yerlere bakacak olursak dehidrasyon reaksiyonları, aktif taşıma, hücre bölünmesi, solunum, biyosentez reaksiyonları, yani bütün işte protein sentezi, yağ sentezi, karbonhidrat sentezi, kemosentez, fotosentez, kas faaliyetleri ve sinirsel iletim şeklinde sıralayabiliriz. A T P'nin kullanılmadığı yerlere bakarsak hidroliz, ozmoz ve difüzyon örnek olarak verilebilir. A T P sentez yollarına bakacak olursak üç tip sentezleme şeklimiz var. İlki substrat üzerinde fosforilasyon. Substratı enzimden hatırlamamız lazım. Enzimin etki ettiği bölge. Aslında temel olarak substratı yediğiniz besin olarak da düşünebilirsiniz ve her canlıda beslenme ortak olduğu için doğal olarak substrat düzeyinde fosforilasyon da ortak olmak zorundadır. Sitoplazmada gerçekleşir. E, fermentasyon tepkimeleri de bu gruba örnektir. Bir diğeri fotofosforilasyon, ışık enerjisiyle yani fotosentezle üretilen A T P'dir. İşte bitkiler, bazı bakteriler, öglene ve algde görebiliriz. Oksidatif fosforilasyonda da oksitleme yapıyoruz. Oksitleme deyince aklımıza oksijenli solunum ve kemosentez gelmelidir. Bu şekilde üretilen A T P de oksidatif fosforilasyonla elde edilir. Son olarak A T P ile ilgili söyleyeceğimiz not: transfer edilmez, depolanmaz ve hücre dışında sentezlenmez. Bunları unutmayacağız. Ve son birimimiz nükleik asitler. Nükleik asitlere baktığımız zaman azotlu bir organik bazımız var, beş karbonlu bir şekerimiz ve bir fosfat molekülümüz var. Azotlu organik bazlarımız kimler olabilir? Adenin, guanin, timin, urasil ve sitozin olabilir. Adeninle guanin pürin bazları olarak bilinir. Yapısında iki halkası var. E, timin, urasil ve sitozin de pirimidin bazları olarak bilinir. Bunlar da tek halkalı. Yani molekül yapısı olarak bir tane gruptan oluşuyorlar. beş karbonlu şekerler riboz şeker ya da deoksiriboz şeker olabilir. Riboz şeker R N A'da ve A T P'de bulunabilir. Deoksiriboz sadece D N A'ya özgüdür ve bir fosfat molekülüm var. Bazla şeker arasında glikozit bağı, şekerle fosfat arasında ester bağı var. Zaten A T P'nin yapısında da bunu söylemiştik. Azotlu organik baz ve şekerin toplamı nükleozit. Buna bir fosfat daha eklenmesiyle nükleotit oluşur. Peki nükleotitlerimiz kimlerde bulunuyor? D N A'da ve R N A'da bulunuyor. Zaten protein sentezi konusunda da bunları işlemiştik. Bir daha burada temel özellikleriyle hatırlatacağız.
D N A deoksiribonükleik asit olarak bilinir. Genetik bilgimizi taşır. Bazıları adenin, timin, guanin, sitozindir. Zincir yapısı çifttir ve sarmal yapılıdır, helix yapılı. Sayıca adenin timine, guanin sitozine eşittir. Hidrojen bağı adeninle timinin arasında ikişer tane, guanin ile sitozinin arasında üçer tanedir. Kendisine eşleyebilir ki bu olaya replikasyon deniyor. Pürin ve pirimidin oranı daima birdir. Eğer bir mutasyon yoksa. Bunu da söyleyelim. R N A'ya baktığımız zaman ribonükleik asit olarak bilinir. Protein sentezi, e, yapımında görevlidir. Bazıları adenin, urasil, guanin, sitozindir. Zinciri tektir ve düzdür. Lineer yapıya sahiptir. Sayıca baz eşitliği arayamayız çünkü tek zincirle. Hidrojen bağları yoktur. T R N A hariç ve D N A tarafından sentezlenip üç çeşit olarak bilinirler. M R N A, R R N A ve T R N A'dır. M R N A mesajı ya da diğer bir ismini elçi R N A'dır. D N A'dan aldığı şifreye göre protein sentezi yapılmasını sağlar. R R N A ribozomal R N A'dır. Proteinle birleşerek ribozom sentezler. T R N A taşıyıcı R N A'dır ve, e, M R N A'nın aldığı şifreye uygun amino asitleri ribozoma taşımakla görevlidir. Zaten şeklinde bakın size burada yanda çizdim. E, hidrojen bağı içerdiği için üstüne katlanmış durumdadır ve çift zincirliymiş gibi gözükür. Aslında tek zincirlidir. R N A'ların ortak özelliklerine baktığımız zaman tekrar tekrar kullanılırlar. Protein sentezinde görev alırlar. D N A'dan sentezlenirler ve hücrede bulunma oranı R R N A, T R N A, M R N A şeklindedir. Bunu da ritimden kodlayabilirsiniz.